Hükümet nezaretinden azat olsun. Gördünüz mü? Yani Çar Rusyası dokunmasın diyor. Bu ne büyük cesaret.
Evet.
Ee, şeyden önce bu. Türkistan on yedideki inkılaptan önce bin dokuz yüz yedide bunu dedi. Umum orta ve ali mekteplerge Müslümanlardan komisya tayinlensin. Rus harfi Müslüman milletige cebri olmasın. Yani Kiril alfabesi Müslümanlara gösterilmesin diyor.
Dayatılmaz.
Her kıl karhane, hapishane ve askarhanelerdeki Müslüman vardır, Müslüman ruhanisi e, koyulsun diyor. Bunun gibi bu maddeleri geçelim. E, evet bu e, Osman Hoca İstanbul'a ilk geldiğinde çekilmiş. Bunu bir arkadaşım müzayedede bularak bana verdi. Kırım'dan geliyor, bakın Kırımlı talebeleri getirmiş ve burada Osmanlı aydınlarıyla birlikte bu İstanbul'da bin dokuz yüz ondaki bir fotoğraf. Bir sonraki. Bu da şey, e, Ardahan Savaşı'nda, Kars bin dokuz yüz on dört on beş Kars Ardahan Savaşı'nda iki yüze yakın e, içlerinde albay, yarbay, binbaşı, yüzbaşılar var. Osmanlı ordusundan esir düşüyorlar. Bunlar önce Kafkasya